Bisikletinizi kamyonete bırakıp kamyonetten oraya kadar gelebilirsiniz. Tamam. Yolun sağına falan çekip kendi başına.
Poyraz, el salla.
İlimiz Düzce malum olduğu üzere düz bir ovada bulunmakta ki ismimiz de Düzce olarak buradan geldiği kanaatindeyim. Böyle düz mekanlarda, ovalarda kurulmuş şehirlerde bisiklet tarzı vasıtaların kullanımı oldukça popüler. Bu bisiklet kullanımının hem popülerliğinin devam etmesi hem teşvik edilmesi açısından ilimizde yıllardır Bisiklet Baharı adıyla etkinlik düzenlenmekte. Kısmet olursa bu senede 9.sunu düzenliyoruz. Valiliğimiz, belediyemiz, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz ve Bisiklet Federasyonu'nun katkılarıyla düzenlenecek bu organizasyon bugün 7 kilometrelik bir parkurla Anıt Park'tan başlayıp Gençlik Spor İl Müdürlüğümüzün önünde sona erecek şekilde ödüllü olarak koşulacak ya da sürülecek diyelim. 5 tane bisiklet ödülümüz, 5 tane kask ödülümüz ve değişik farklı maddi ödüllerimiz söz konusu. Ben tüm katılanlara iyi eğlenceler diliyorum. Yarışma havasında geçmesini diliyorum. Başarılar diliyorum. Hazır mıyız? 3, 2, 1.
Yavaş yavaş yavaş.
Yazıcı'yı kürsüye davet ediyoruz.
Buradayız efendim. Evet efendim.
Murat Kılıç'ı.